Bilmiyorum şu an. Hadi. Hadi. Bunu da şorta koyayım da gör.
Adamsın abi.
Sık bir tane kafadan.
Helal olsun.
Allah'a şükür ya.
Hadi.
Vurdum.
Bir tane yedi.
Vurdum vurdum abicim, vurdum.
Adamsın.
Hepinize merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yine güzel bir videoyla inşallah karşınızda olacağız.
İnşallah.
Takımım ile değil de güzel bir videoyla inşallah. Nasıl diyeyim, bugün VS atacağız. Yani VS gibi olacak ama performans deneyimi gibi bir şey. Yani bugün Erangel yok. Çünkü benim telefonum acayip kasıyor. İnşallah yarınki diyorum. Yarın video çekeceğim. Ondan sonraki gün, yani cumartesi günü daha güzel video gelecek Erangel. Bugünkü videomuz da böyle olsun. Yani performans deneyimi gibi bir şey. Ama ücretsiz, yani ücretine katılmıyoruz. Eğlencesine diyelim. Neyse, odayı kim kuruyor? Kurun biriniz.
Mahmut kuruyor. Daha önceden söyledim ya.
He, Mahmut kuruyor, ondan sonra Ahmet kuracak. Değil mi?
Daha sonra Ali Mehmet.
He, öyle gidecek. Hadi kur hadi.
Tamam devam et.
Ananı senin. Ananı senin. Ananı senin. Ali neredesin Ali? Ali neredesin Ali? Nereye gidiyorsun Ali?
Adam nerede?
Abicim şurada abicim.
Ay.
Ay.
Hadi.
Vurdum.
Bir tane yedi.
Vurdum vurdum abicim, vurdum.
Adamsın. Adamsın abi.
Sen de abicim. Ya şuradan ya da ortadan gelecek. Geliyorum. Nerede? Gördüm. Telefonum kasıyor. Dur dur dur, kasma kasma. Ananı. Ananı. Helal. Şimdi geri gel.
Aldım.
Geri gel. İki yandan saldıralım. Aa, kaçırdım. Helal sana.
Aldım.
İkinci silahı da al. Güzel gidiyoruz, güzel gidiyoruz. Bozma. Az geri çekil, gördüm.
Ay yemedi.
Gördüm.
Aa, yemedi.
Dur, arkadan saldıracağım, arkadan saldıracağım, arkadan saldıracağım.
Ya ah be.
Nerede? Aa, vuracaktım, vurdu. Geliyorum. Aa, burada burada burada. Lan burada yumrukla öldürdü. Görmedim. Son anda gördüm. Dur geliyorum.
Geliyor.
Ay yemedi. Hadi.
Tamam, mermiler al, geri çekil. Fazla da bozmayalım. Nerede? Nerede? Nerede?
Önümde.
Tamam, geliyorum.
Bir tane yedi. Tamam.
Aa oğlum öldürmüşsün, niye söylemiyorsun? Geri çekilelim. Tamam, burada önümde.
Dur. Ay ya.
Bak bak bak. Bir de zıplayarak sıkıyor.
Ya ah be.
Abi benim mermiler niye kaçıyor sürekli? Mermiler niye kaçıyor? Kulaklık takıldı. Beraberiz. Nerede lan? Gördüm. Abi body yedi. Helal sana. Tamam. Güzel gidiyoruz.
Hı.
Gördüm.
Ah orada.
Aa mermiler kaçtı. Aa kafasına vuracaktım.
Tamam.
Kaçtı. Aa oğlum ikili nasıl sıktı bu?
Nasıl ya?
Ayarlarım iyi değil ya.
Orada.
Tamam geliyorum.
Önümde.
Dur gördüm. Gördüm.
Ya ah be. Tamam aldım.
Helal sana. Şuradan gelecek.
Marked a location.
Büyük ihtimalle.
Bakayım.
Nerede?
Ay nasıl ya?
Aa dur gördüm. Bir body yedi. Nerede lan?
Ah.
Gördüm.
Ah yemedim. Ya nasıl ya?
Ya abi ölsene. Aa mermilerim kaçtı. Mermilerim kaçtı. Gel sana mermi vereyim yoksa.
Yok ya bende var.
Gördüm. Gördüm. Gördüm.
Hadi bir tane yedim. Ah.
Dur geliyorum.
Half of the match is over, And the red team is in the lead.
Ya sana yedi ya.
Ölsene, ölsene artık, ölsene. Ya hasbin. Mermiler gitmiyor ya.
Ah yemedi.
Allah Allah. Benim mermilerim sürekli kaçıp gidiyor. Kulaklık düşüyordu lan. Nerede? Gördüm. <laughs> Kandırdım onu biliyor musun? Sen sıkarsın diye. <laughs>
Ya nasıl ya?
Gördüm. Gördüm. Aa, önümdeymiş. Abi mermilerim hiç gitmiyor. Mermilerim gitmiyor. <laughs> Ya. Helal sana be. 7 tane mermi vardı. Hepsini de sıktım. Geri 2 tane kaldı ya. Büyük ihtimalle şuradan gelecek önümde. Oradan gelecek.
Ay nasıl ya?
Abicim ölsen mi diyorum? Ya hasbin.
Ah yemedi.
Sıkıyorum sıkıyorum mermi gitmiyor.
Ya hile yapma ya. Ya hile yapıyor.
Bak kafaya sıkıyorum. Yine gitmiyor.
Yemedi.
Nerede? Göremiyorum şu an.
Hadi aldım.
Silah alayım da yedekte kalsın anasını satayım. Gördüm önümde.
Bir tane yedi. Hadi bakayım.
Mermiler al, lazım olur. Gördüm.
Nerede? Ah yemedi.
Önümde. Sık bir tane kafadan.
Helal. Helal.
Allah'a şükür ya. Nerede? Nerede?
Ah yemedi. Ya önümde ya.
Pingim var şu an. Hadi. Hadi. Bunu da şorta koyayım da gör.
Adamsın abi.
Nerede? Tamam geliyorum oraya.
Önümde önümde önümde.
Geliyorum geliyorum.
Ah yemedi. Yemedi.
Abi yerde vurdu. Bak görüyorum şu an. Ne? Ne var ne? Oyalama, video var. Oyalama hadi.
Efendim.
Bak bak bak. Vuracak. Bak.
Senin var ya.
Ya nasıl ya?
Sık lan acıma, sık.
The red team is in the lead.
Sık. Sık.
Gel. Hadi tamam.
Hadi yürü hadi.
Ya adamsın.
Hadi şimdi ağla. Tamam gördüm.
Yemedi.
Gördüm.
Nasıl ya?
Aa vurdum ama vurdum. Vurdum ama saymadı, vurdum. Vurdum saymadı.
Yemedi.
Nerede?
The blue team doesn't have a lot of time left.
Ah. Ya nasıl ya?
Aa ya abi niye sıkmıyor benim şeyler? Allah Allah.
Killing spree for the red team.
Arkamdaymış.
Nerede?
Hileciye bak ya. Pusucu. Burada burada. Benim olduğum yerde. Benim olduğum yerde.
Ya.
Lan dolanıyoruz dolanıyoruz. Telefon kasıyor, telefon kasıyor, dur.
Ya ne?
Ya ama hileyle aldı bunu.
Ya ya.
Pustu sürekli. Pusucuya bak.
First point for the red team.
Aa silah değiştirmeyi unutmuşum, dur. Tamam. Aa. Abi ama iki kişiler, nasıl becereyim ben? Nasıl becereyim? Tamam bir kill. Oğlum ben Allah Allah niye göremiyorum oyunu? Tamam. Güzel. Güzel. Dur geliyor. Aa sıktım ama dur. Ama iki kişiler, iki kişiler, iki kişiler. Vallahi iki kişiler, oynayamıyorum. Ama göremiyorum. Oğlum benim oyunda bir sıkıntı var. Ama vallahi oyunda sıkıntı var. Neyse. Bunları da ona vereyim ya. Vallahi. Ama iki kişiler, kaç kişi saldırıyorsunuz?
Killing spree for the red team.
Lan benim oyunda sıkıntı var. Vallahi oyunda sıkıntı var anasını satayım. Oynayamıyorum. Vallahi oynayamıyorum ya. Oğlum kaç FPS'ler bunlar, oynayamıyorum.
Vurma vurma. No no. No please please please. Vurma.
Tamam tamam. Tamam ağlama tamam.
Vurmak yok. Okey?
Tamam ağlama tamam. Satayım ya. Vallahi rushlayacağım, hepinize rushlayacağım anasını satayım. Oğlum canıma bak canıma. Ağlama. Ağlama. Oğlum canım az, niye sıkıyorsun hala oradan? Zaten oynayamıyorum. Ananı satayım, korktum. Oğlum bu oyunu onlara vereyim mi lan? Oyunum kasıyor, oyunum, oyunum. Oyunum kasıyor, oyunum, oyunum. Hala onunla sıkıyor. Halen onunla sıkıyor, halen onunla sıkıyor. Oyunum kasıyor, oyunum, oyunum, oyunum kasıyor.
Sakın.
Başlayacağım bu telefona. Başlayacağım bu telefona. Başlayacağım bu telefona. Başlayacağım vallahi, başlayacağım bu telefona. Tamam lan, bu maçı siz alın anasını satayım. Zaten telefonum kasıyor, oynayamıyorum. Vallahi arkama pusmuş, gel. Gel sık ağzıma, sık. Sık. Sık anasını satayım, sık.
Killing spree for the red team.
Sık anasını satayım. Ağzıma ağzıma vur. Çıkmış oraya pusuyor. Sık anasını satayım, sık.
The red team is in the lead.
Gel gel lan. Gel. Gel gel beleş. Hatta mermi de vereyim gel. Gel mermi de vereyim. Gel gel mermi vereyim gel. Mermi vereyim bedavadan al.
Tamam.
Al mermi. Envanterim nerede al. Al sana silah. Al. Al bedavadan al. Yumrukla anasını satayım, yumrukla. Dur mikrofonu kapatayım dur. Dur dur dur. Dur dur dur. Dur.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Oğlum ikisini de öldürdüm lan. Geliyor bak. Geliyor. Oğlum Sedat kaç FPS anasını satayım? 7'ye 23 aldı.
Ananı satayım, görmüyorum görmüyorum.
G takımı.
Oğlum ben ekranımı niye göremiyorum? Ekranı görmüyorum, ekranı dur görmüyorum. Ekranı görmüyorum. Dur tamam. Oğlum pinge bak, pinge pinge. Senin pingini de seni de. Ya başlayacağım ama ha. Oğlum ben ekranımı görmüyorum, ekranımı. Ekranımı görmüyorum, sen hala sıkıyorsun, ekranımı görmüyorum.
Selamun aleyküm abi.
Aleykümselam, bedavadan aldın satayım. 2'ye tek 15 FPS. Ekranımı görmüyorum ki, ekranımı görmüyorum. Ekranımı boş yere sıkıyorum anasını satayım, ekranımı görmüyorum.
Killing spree for the red team!
Al bedavadan al.
Ekranı gör.
Halen orada bekliyorsun, halen orada bekliyorsun, halen orada bekliyorsun. Sık anasını satayım, ağzıma sık ağzıma.
Killing spree for the red team!
Beni pusarak vurarım anasını satayım. Çok mu kolay? Oha, duvar arkası sıktı çocuk. Duvar arkası sıkıyor. Buraya mı geldin abicim? Hoş geldin abicim. Oha! Dur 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 dur. Halen ağzıma ağzıma, halen ağzıma ağzıma. Onu alır. Lan oğlum.
Bak bak.
Pink var anasını satayım, pink var, pink.
Be careful!
Pink var, pink.
You're losing the game.
The red team is heading to a perfect win!
MS'im yüksek. MS'im yüksek, MS'im yüksek, MS'im yüksek.
Her zaman her yerde ünlüdür.
Oğlum full.
Adamın siz süpür.
Gel al gel. Vur. Burada bitsin.
Siz
Gel gel, vurmayacağım, valla vurmayacağım, gel. Al öldür. Öldür. Tamam. Neredesiniz lan? Vur. MS'im yüksek zaten, vur.
bana.
Vur vur, MS'im yüksek.
Dur diğerinin sonunu ben vurayım.
Oynayamıyorum. Vur vur, MS'im yüksek.
Sonunu benim de.
Killing spree for the red team!
Tamam. MS'im yüksek, oynayamıyorum.
Benim de
Arkadaşlar bugünkü videomuz da böyleydi. VS attık. İkinci turda ben oynayamadım çünkü tektim. X'de olunca MS'im de yükseldi bir de. Daha çok zor oldu benim için. Daha kolay aldılar.
T,
Çünkü benim FPS'im 15 miydi, 10 muydu, neydi?
Y, Y, K.
Öyle bir şey olduğu için oynayamıyorum. Yeni telefon alınca Sedat'ı da göreceğiz. Kim kimi alacak? Daha mı kolay olacak benim için yoksa?
Ben de 90 FPS telefon almayı düşünüyordum kanka.
Tamam he he, görüşürüz o zaman. Görüşürüz. Kim kimi daha kolay alıyor.
Görüşürüz sen.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da böyleydi.
Görüşürüz.
İnşallah beğenmişsinizdir. 908 aboneyiz. 1000'e çok az kaldı. Bunda haberini vereyim. 141 bin yok, 146 bin görüntülememiz de var.
Arkadaşlar ne olur azaltmayın. Yine abone yapın da.
Bir şu bildirimlere, abonelere basın da görelim gücümüzü.
Ben like.
İnşallah daha da güzel yerlere geleceğiz.
İnşallah.
300 FPS bulursan alırsın abicim.
Ne kaç?
Bulursan bana da söyle. Ali bulursan bana da söyle abi.
Nokia 33 10.
Vallahi abi çok almak istiyorum.
En iyi telefon Nokia 33 10.
Onlar da güzel.
100 FPS. 100 FPS.
Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.